İçsel bir savaştan sağ çıkmaya çalışan Guts'ın derinliklerine indikçe, Schierke'nin onun karanlıkla mücadelesindeki kritik rolü çok daha açık hale gelir. Guts'ın dünyası öfke, intikam ve acıyla örülmüş bir labirenttir. Küçük yaşlardan itibaren kayıplar, ihanete uğramışlık ve sürekli tetikte olma zorunluluğu onu güçlendirmiş ama aynı zamanda içindeki insanlığı aşındırmıştır. Her dövüş, her yara, her düşman onun ruhunu daha da sertleştirir. Ancak bu sertlik aynı zamanda Guts'ın içinde çözümsüz bir öfkeyi de besler. Guts'ın öfke dolu bu yaşamında kontrol etmekte zorlandığı bir yönü vardır. Berserk Zırhı. Bu zırh onu fiziksel olarak olağanüstü bir güce ulaştırsa da aynı zamanda ruhunu bir canavara dönüştürme tehdidini taşır. Guts bu zırhı kuşandığında akıl almaz bir güce kavuşur. Ancak zırhın bedeni ve ruhu üzerindeki yıkıcı etkisi Guts'ın bir insandan ziyade saf bir yok ediciye dönüşmesine sebep olur. Bu yalnızca fiziksel bir dönüşüm değil, aynı zamanda Guts'ın içindeki insani yönlerin tamamen silineceği bir yıkım sürecidir. İşte tam da bu noktada Schierke'nin rolü, Guts'ın karanlıkla olan mücadelesinin en önemli öğesi haline gelir. Schierke, büyücülüğün sağladığı derin bir bilgiye ve sezgiye sahiptir. Yalnızca doğanın ritimlerini ve ruhların dünyasını değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerini de anlamak konusunda eşi benzeri olmayan bir yeteneğe sahiptir. Schierke'nin Guts'a sunduğu yardım, yalnızca büyüsel değil, aynı zamanda psikolojik bir destek olarak da yorumlanabilir. O, Guts'ın ruhuna sükunet ve disiplin getirmek için rehberlik eder, öfke ve hırsın kontrol edilmediğinde bir insanı nasıl ele geçirdiğini, bu enerjinin nasıl daha yapıcı ve kontrollü bir güce dönüştürülebileceğini ona öğretir. Schierke'nin rehberliğinde Guts, yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda içsel bir dönüşüm geçirmeye başlar. Bu süreç, Guts'ın savaşa olan yaklaşımını da değiştirir. Eskiden yalnızca bir intikam savaşçısı olarak kendini yitirmişken, artık Schierke'nin yardımıyla daha kontrollü ve stratejik bir savaşçı haline gelir. Zırhın öfkesi içindeyken bile, Schierke'nin sesi ve rehberliği onu bir insandan bir canavara dönüştürmemek için bir engel teşkil eder. Schierke'nin Guts'a sunduğu bu ruhani destek, Guts'ın sadece savaş meydanında değil, ruhunun en derin karanlıklarında bile kendisine hakim olabilmesi anlamına gelir. Guts, Schierke sayesinde sadece düşmanlarını yenmek değil, kendisini yenmek için de mücadele etmeye başlar. Bu yenme süreci aslında ruhunun en kırılgan ve karanlık yanlarıyla yüzleşmek anlamına gelir. İçinde öfkeyle yoğrulmuş bir savaşçı olmasına rağmen Schierke'nin sayesinde bu öfkeyi kontrollü bir güce dönüştürme yolunda adım adım ilerler.
Bu süreç ona iç huzurun ne demek olduğunu ve gücün yalnızca fiziksel kuvvetten ibaret olmadığını gösterir. Öte yandan Schierke de bu ilişki boyunca değişir ve dönüşür. Guts'ın sahip olduğu karanlık ve hırçınlık, Schierke'nin daha önce hiç tanık olmadığı bir dünyadır. Guts'ın acı dolu geçmişi, onun içinde taşıdığı derin travmalar ve mücadele azmi, Schierke'nin ruhani bilgeliğiyle tanıştığında, Schierke de insan ruhunun derinliklerinde karanlık yanların olduğunu kabul eder. Bu, Schierke'nin büyüye olan yaklaşımını da değiştirir. Büyünün sadece aydınlık ve saf bir araç olmadığını, aynı zamanda insan ruhunun karanlık yanlarıyla başa çıkmak için de kullanılabileceğini öğrenir. Guts, Schierke'nin ruhani dünyasına bir denge unsuru olarak katkıda bulunurken, Schierke de büyücülük yolculuğunda daha derin bir anlayışa sahip olur. Bu ikili birbirlerinin karşıt yanlarını tanıyarak ve kabullenerek kendi içsel yolculuklarında daha olgun hale gelirler. Guts'ın Schierke ile olan bağı nihayetinde onun yaşamında derin bir dönüşüm yaratır. Artık yalnızca bir savaşçı değil, aynı zamanda kendi karanlıklarıyla yüzleşen bir ruh haline gelir. Schierke'nin rehberliğinde düşmanlarını yenmenin ötesinde kendi içsel karanlığına ışık tutmanın önemini kavrar. Bu, Guts'ın daha önce asla düşünemeyeceği bir anlayış ve içsel bir güç kazanmasını sağlar. Bu güç, onun savaş meydanında kazandığı zaferlerden çok daha büyük bir zaferdir. Zira insanın kendi karanlığını kabullenip onunla birlikte yaşamayı öğrenmesi en zor savaşlardan biridir. Schierke sayesinde Guts hayatının en büyük savaşını içsel bir uyanış olarak kazanır ve bu uyanış onun tüm benliğini derinden değiştirir. Bu değişim süreci yalnızca bir insanın kendisini bulması değil, aynı zamanda insan ruhunun en karanlık koşullarda bile aydınlanabilecek bir potansiyele sahip olduğunu göstermesi bakımından da derin anlamlar taşır. Guts artık bir savaşçıdan ziyade ruhunun derinliklerinde bir savaşçıya dönüşür. Karanlık yanlarıyla yüzleşerek onları kontrol altına almayı öğrenir. Schierke ise bu süreçte büyücülüğün yalnızca sihirli bir yetenek değil, aynı zamanda insan ruhuna derinlemesine de dokunan bir yolculuk olduğunu idrak eder. İkisi de bu süreçte hem kendi karanlıklarıyla hem de birbirlerinin ruhlarıyla tanışmış, böylece yalnızca yoldaş değil, birbirinin ruhunu besleyen iki figüre dönüşmüşlerdir. Guts ve Schierke'nin hikayesi, insan doğasının karanlık ve aydınlık yanları arasında kurulan bir köprüdür. Bu köprü, Guts'ın Schierke'nin rehberliğinde kendisiyle yüzleşmesine olanak tanır. Schierke'nin Guts'a gösterdiği yol, onun içinde uyanan şiddeti dizginleyip onu bir canavardan çok bir insan haline getirir. Bu mücadele, Guts'ın içindeki en büyük savaşın yalnızca fiziksel bir savaş olmadığını, aynı zamanda insan ruhunun sınırlarını aşan bir uyanış olduğunu kanıtlar.
Schierke'nin rehberliğiyle Guts sadece bir düşmanı değil, aynı zamanda içindeki karanlığı alt eder. Ruhunda bulduğu ışıkla geçmişin yaralarını onarır ve böylece gerçek bir dönüşüm geçirir. Bu dönüşüm hikayesi, insanın en büyük savaşının kendi içinde barındırdığı karanlıkla barış yapma süreci olduğunu derin bir şekilde anlatır. Schierke'nin rehberliğinde Guts'ın yolculuğu, acıların içindeki güzelliği, şiddetin ortasındaki sükuneti ve nihayetinde karanlığın içinde bile aydınlanmanın mümkün olduğunu gösterir.